Evet, sınıf temsilcimiz Teslime Hanım oluyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Görevimi layıkıyla yerine getireceğime emin olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bir de diyorum ki bu akşam bir WhatsApp grubu kurayım diyorum. Arkadaşları da hepinizi eklerim.
Şey pardon, kaç WhatsApp grubu mu acaba?
WhatsApp grubu, evet.
Bu akşam mı kuracaksınız?
Evet, bu akşam kurayım diyorum.
Tam olarak kaç gibi kuracaksınız?
yedi sekiz gibi kurarım.
Beni de ekleyecek misiniz?
Evet, sizi de ekleyeceğim. Hepinizi ekleyeceğim.
Peki beni?
Sizi de ekleyeceğim, evet, hepinizi.
Bir WhatsApp grubu mu kuracaksınız?
Evet, WhatsApp grubu kurayım diyorum. Öğretmenin gönderdiği ödevden bir şey anlamadım. Bir sayfa mı E sesi yapılacak? Evet, bir sayfa E sesi yapılacak. Gönder. Bir sayfa yazı defterine mi E sesi yapılacak? Evet, yazı defterine bir sayfa E sesi yapılacak. Gönder. Büyük E sesi mi yapılacak? Evet, büyük E belirttiğim gibi yazdım yukarıda. E sesi yazılacak. Gönder. Bizimki E sesi yapmak istemiyor. Sizinkiler ne durumda? Bir sayfa E sesi bir boşluk bırakılarak mı yapılacak? İki boşluk bırakılarak mı yapılacak? Ee, öğretmenin gösterdiği gibi bir boşluk bırakılarak sonra iki boşluk bırakılarak yapılacak. Önce iki boşluk sonra bir boşluk mu bırakılacak? Önce bir boşluk sonra iki boşluk. Aa. E sesi düz yazı defterine mi yapılacak? Evet, E sesi düz yazı defteri yapılacak. Gönder. Ah! Aferin kızım. Şu satırı da bitir. Bitiyor. Ben ödevi anlamadım. Deftere ne sesi yapılacak? Ses kaydı.
Buse Nur, ben Berkecan, benim kalemim senin kaleminden güzel.
Lütfen telefonları çocuklardan uzak tutalım. Buldum ya, telefonla dolaşıyorum. Lütfen saat dokuzdan sonra mesaj yollamayalım. Gönder. Sabah dokuzdan sonra mı, akşam dokuzdan sonra mı?